Sure neden bahsediyor? Evet, çok önemli. Tevhid suresi, İhlas suresi neden bahseder? Konusu nedir? Bu çok önemli bir soru dostlar. Siz hemen diyeceksiniz ki, samimiyetten bahseder falan mı diyeceksiniz? Öyle mi yani? Samimiyet suresi mi? Böyle söyleseniz ayıp olmaz mı? Yani İhlas suresi, samimiyet suresi. Ondan mı samimiyetsiz toplumlar peydahladık? Samimi miyiz mesela? Toplumdaki nifak yüzdeleri nedir? İnsanların insanlarla ilişki kurarken samimiyet yüzdeleri nedir? Gerçekten samimi bir toplum kurabildik mi? Şöyle şarkın her tarafını gezin. Buradan yola çıkın Yemen'e kadar yürüyün. Buradan yola çıkın Fas'a kadar yürüyün. Buradan yola çıkın ta Filipinlere, Endonezya'ya, Malezya'ya, Java adalarına kadar yürüyün. Bütün bu coğrafyadaki 1 milyar 700 milyon, 750 milyon Müslüman olduğunu iddia eden kitleyle muhatap olun. Ben birçoklarına gittim, birçoklarını gördüm, birçok yerden dostum var, birçok yerde teşriki mesaide bulundum, program yaptım. Yani bu coğrafyaların hemen hepsine ayağımın değmediği pek yer kalmadı. Tanırım, bilirim, kültürlerini bilirim. Bazılarında yaşadım, bazılarında tahsil yaptım Mısır'da olduğu gibi vesaire vesaire. Ama nasıl bir toplum yetiştirdik? Hemen hemen hastalıklarımız aynı. Evet, bu sure ondan mı bahsediyor? Samimiyetten mi? Bu sure olduğu için mi çok samimiyiz? Hayır, öyle değil. Samimiyetle alakası yok. Peki, haşa Allah'ı insanın kötülüğünden ve zararından mı koruyor? Tamam, Tevhid suresi. Tevhid suresinin amacı Allah'ı insanın zararından korumak mı? Siz nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz ki insandan zarar gördüğüne inanıyorsunuz? Allah insandan zarar görüyor. Yani Allah'a insan zarar verebilir mi? İsteseniz, arzu etseniz ve bir ömür çaba gösterseniz Allah'a zarar verebilir misiniz? Peki bazılarının Allah elden gidiyor, tutun yetişin şeyi nereye koymalı? Ha? Gerçekten tebessüm edilecek bir şey değil. Sen nasıl inanıyorsun? Nasıl bir Allah'a inanıyorsun ki elden gidiyor? Allah elden gidiyor, tutun yetişin. Efendim, bu mu yani? Böyle bir Allah'a mı inanıyorsun? Elden giden bir Allah. Yani vurunca yıkılacak bir Allah'a mı inanıyorsun? Hani Allah'ı putlaştırmak demiştim ya. Allah putlaştırılır mı?
Alın size Allah'ı putlaştırmak. Müşriğin putuna baktığı gibi putuyor. Bakıyor. Çok ilginç. Müşrik helva yapar, tapar, ondan sonra da yerdi. Gerçekten gülünç bir şey ama sahabe buna sonra gülmüş falan. Ama gülmeyin Allah aşkına, bugün insanlar helvadan putuna inanan müşrikler gibi Allah'a inanıyor. Çok ilginç. Tabii bir de şu var. Hani Kur'an'da iki yerde temathil gelir. Bir Sebe suresinde gelir Süleyman peygamberin köşkündeki heykeller. Hatta bu heykellerin arasında Zeus heykeli olduğu Yahudi kaynaklarında kayıtlı. İlginç. Doğru mu bilmiyorum. Ama böyle bir kayıt var. Efendim. Ama her halükarda bu heykeller neyin heykelleri olursa olsun Süleyman'ın köşkünde bir sanat eseriydiler. Süleyman tapmıyordu. Bizim inandığımız, Kur'an'ın bize tanıttığı Süleyman bir peygamberdi. Yahudilerin bakışı farklı. Peki, Kur'an'da bir yerde daha temasil geçer. Çok ilginç. İbrahim'le ilgili bir pasajda geçer ve orada da puttur. Tapılan puttur. Tanrı yerine konulan puttur. Bir yerde sanat eseri ve olumlu geçiyor, bir yerde aynı şey olumsuz geçiyor ve Allah yerine konulan bir put. Buyurun. Bağlam bu kadar önemli. Bağlam bu kadar önemli. Aynı isimle geçiyor ama gerçekten çok farklı iki şey. Birinde müsbet, birinde menfi. Birinde imanı yok eden bir şey, birinde insanın inceliğini artıran bir şey. Sanat zevki. Görüyorsunuz, farklı. Mesela ben bir müşriğin helvadan yaptığı putunu satın alıp yiyebilir miyim? Bunda hiçbir beis yok ki. Put olarak almayacağım ki. Helva alacağım. Dolayısıyla put onun için put. Ben helva alıp yiyeceğim. Dolayısıyla niçin yaptığınızın o kadar değeri var ki, o kadar önemi var ki, bir şeyi niçin yapıyorsunuz, her şeyi değiştirebilir. Her şeyi. Dolayısıyla onun bakışı o, onun inancı o. Ama sen ona böyle bir inanç yüklemiyorsun. Müşriğin putunu karnın acıkınca, puttan helvasını karnın acıkınca satın alabilir misin? Gayet alabilirsin. Helal hoş olsun. Ye. Afiyet olsun. Dolayısıyla helva aldığını biliyorsan sorun yok. Onun için bir şeyin, yani her heykel put değil, her put heykel değil demiştim ya. Evet, işte onun için.
Evet, haşa, Allah'ı insanın kötülüğünden ve zararından mı koruyor bu sure? Alemlerin ve insanlığın Rabbi için Allah propagandası mı yapıyor bu sure? Yani Allahçılık mı yapıyor? Haşa. Öyle olur mu? Allah Allahçılık yapar mı? Allah'ın buna ihtiyacı olur mu? Allah buna muhtaç olur mu? Yani insanlığın tamamı inkar etse Allah'ın nesi eksilir? Tamamı iman etse nesi artar? Nasıl bir Allah'a inandığınızı bir daha sorgulayın lütfen. Devam ediyoruz. Gel vatandaş, gel. Allah'a gel. En hakiki, öz, halis, muhlis Allah'a gel. Bunu mu diyor sure? İhlas suresi, Tevhid suresi bunu mu diyor? Vatandaşa Allah mı pazarlıyor? Haşa. Değil tabii ki, değil mi? Bunlar hep itici geliyor bakınız. Bana da itici geliyor. Ben de hoşlanmıyorum. Zaten itici geldiği için yazdım ki kendimizi düzeltelim diye. Şok olsun diye. Şok tedavi olsun diye. Çünkü hastalık ağır. Uyku ağır. Ölümcül bir uykudayız. Ölümcül bir uykuda olanı kalkar mısın? Kalkar mısın? Adam ölü gibi yatıyor. Böyle uyandırılmaz. Sallayacaksın. Sallayacaksın. Ölü gibi uyuyor. Ve yanıyor ortalık. Ranzasına dayanmış ateş. Odasına dayanmış ateş. Lütfen kalkar mısın? Lütfen kalkmaz. Lütfen kalksaydı zaten o ateş oraya kadar gelmezdi. Dolayısıyla kalk yanıyor, kalk yanıyorsun. Durum ne kadar ağırsa uyarı da o kadar ağır olmak zorunda. Öyle değil mi? Hastalık ne kadar ağırsa tedavi de o kadar acı oluyor, görüyorsunuz. Öyle değil mi? Ya. Evet, şu anda terliyorum. Bir santimlik taşımla geldim huzurunuza, bağışlayın yüzünüze gül suyu. Ağrı kesicilerle geldim. Onun için bilerek, yaşayarak konuşuyorum yani. Hastalık ne kadar ağırsa o kadar zorluyor. Onun için hastalığımız ağır, hafif şeyler yetmiyor uyarmalar. Haşa, lansmandan tanrı satışı mı yapıyor bu sure? En büyük Allah bizim Allah mı diyor? Haşa. Haşa, Allah elden gidiyor da onu elde tutmayı mı öğretiyor? Hiçbiri değil. Hiçbiri değil. Yoksa Kur'an'ın her Allah'tan söz edişinin arkasında insanı eğitme amacı mı yatar?
Evet. Kur'an Allah'tan nerede söz ediyorsa insanı eğitme amacı yatar. Mesela Esma-i Hüsna. Lafzen Allah'tan, hakikatte insandan söz eder. Esma-i Hüsna. Allah, Rab, İlah, Vahid, Ahad, Rahman, Rahim, Gaffar, Gafur, Settar. Devam et gitsin. Tüm esmayı say, onlarca esmayı. Hepsi de lafzen Allah'tan söz eder ama hakikaten insandan söz eder. Nasıl yani? Hocam şöyle. Her şeyi Allah işitir. Bunun insana yönelik şeyi nedir? Hiç kimse her şeyi işitemez. Her şeyi Allah bilir. Alim, el-alim olan odur. Bunun insana yönelik terbiyesi nedir? Her şeyi insan bilmez. Şeyhimde mi? Haşa, o bilir ama o bilir değil mi? Şeyhinde bilmez. Hocamız, hocanız da bilmez. Peygamber, o da bilmez. Öyle bilmez ki peygamber kendisine suikast için gelen, öğretmen isteyen, Suffe öğretmenlerinin en seçkinlerini 40'a yakın alıp yanında giden ve yolda öldürenin bu iş için geldiğini bile bilmez. Anlatabiliyor muyum? Hatırlayın. Bi'r-i Meune'yi. Ya hatırlayın Reci'yi. Bilmez. Devesi kaybolur, kaybolan devesinin yerini de bilmez. Ha, o zaman El-Alim nedir? El-Alim Allah'ı tanımaktan çok kendini tanımaktır. Ben her şeyi bilmem. Ben her şeyi görmem. El-Basir odur. Ben her şeyi işitmem. Es-Semi odur. Ben değilim. Ben değilim. İşte yani öyle anlatıyorlar şeyhimiz. Anlatıyorlar değil, yazıyorlar da utanmadan. Yani bir müridinin sağdan sola gece efendim soldan sağa, sağdan sola kaç kere döndüğünü bilir diyor. Allah, şeyhiniz Allah mı oldu? Siz böyle bir şeye mi inanıyorsunuz? Ve hala kendinizi mümin ve Müslüman mı zannediyorsunuz? Siz gerçekten iyi misiniz? Siz ayık mısınız? Sen içkiye başla kardeş. İnan içkiye başla. İçkiye başla çünkü akşama ayılırsın. Bir kovayla ayılırsın. Ama sen denize atsak ayılmazsın bu kafayla.
Olmaz böyle. Bu kadar olmaz. Hiçbir alkol bu kadar sarhoş etmez insanı. Evet, Esma-i Hüsna insanı öğretir. Hep bizi öğretir. Sen eksiksin, sen noksansın, sen yetersizsin, sen kendi kendine yetmezsin. Sen yani çocuğunun hafi olanı değilsin, hafisi. Ne demek? Çocuğunu adım adım izleyemezsin. Yani her şeyine kefil olamazsın. Hiç kimseye kefil olamazsın. Kendine de kefil olamazsın. Kalbin durur attıramazsın, atar durduramazsın. Yani kendi kendini bilemezsin, bazen kaybedersin. Bazen efendim öyle olur ki, yani yer ve gök olanca genişliğine rağmen sana dar gelir. Yani bazen kendini kaybedersin. Dolayısıyla sen yetersizsin ey insanoğlu. Esma-i Hüsna budur işte. İnsandan söz eder yani. Sen yetersizsin. Allah'tır her şeyi bilen, Allah'tır her şeyi gören, Allah'tır her şeyi fark eden, Allah'tır her şeyden haberdar olan, Allah'tır her şeye gücü yeten. Sen gücün yetmez, parti liderinin gücü yetmez, muktedirinin gücü yetmez, dünya cihangirlerinin gücü yetmez, padişahların gücü yetmez. Yetmez efendi, yetmez. Allah'ın gücü yeter. Yapma böyle. Liderine Allah gibi davranma. Allah gibi muamele etmemizi isteme. Yapma böyle. Dolayısıyla Esma-i Hüsna insandan söz eder. Kendine kötülük eden insanı kendi kötülüğünden korur. Evet. Bu surenin amacı budur. Kendine kötülük eden insanı kendi kötülüğünden korumaktır bu surenin amacı. İhlas suresinin, Tevhid suresinin. İhlas suresi neden ey insan kibrini yen, ilahlık taslama suresidir? İşte bunun için dostlar. İşte bunun için.